Ki ikinci chapter olan A Typical System Design Interview Flow chapter'ından bahsedeceğim. Bu chapter'da genel olarak bir mülakatın akışı nasıl olmalı? İşte kafamızda bulunması gereken bir şablon verilmiş ve bu şablonu takip edersek sistem design interview'larında başarılı olabileceğimizden bahsetmişler. Konu başlıkları şu şekilde. Gerekliliklerin açığa kavuşturulması ve trade-off'ların tartışılması, bir API spesifikasyonunun şablonunun oluşturulması, daha sonra kullanıcılar ve veri arasındaki bağlantının kurulması, veri modelinin tasarlanması, loglama, monitoring ve alerting den bahsedilmesi, search fonksiyonu olacaksa search bar nasıl implemente edilmeli, işte SQL mi kullanılacak, Elasticsearch mi kullanılacak, bu tartışılmış. Bunun haricinde bir takım bazı uygulama büyüdükçe farklı gereksinimler ortaya çıkar mı? Bunlar yine konuşulmuş ve en sonunda da mülakatın akabinde kişisel değerlendirmemizi yapmamız ve mülakatta sorulan soruları bir deftere not alıp işte nasıl cevap verdiğimize dair kişisel değerlendirmemizi yaparak farklı mülakatlara girdikçe sistem design konusunda uzmanlaşmamız konusundan bahsedilmiş ve yine en son olarak da mülakatın sonunda da şirketle ilgili sorularımızı da mülakatı yapan kişiye sormamız tavsiye edilmiş. Bir sistem design mülakatı için kabaca bu taslak kullanılabilir diyor kitap. Tabii ki her mülakatın dinamiği farklı olur ama bu şablonla mülakata girdiğimizde her noktaya değinebiliriz diyor. Bir sistem design mülakatı ortalama bir saat sürüyor. Dolayısıyla bunun işte ilk 20 dakikasını, ilk 10 dakikasını gerekliliklerin açığa kavuşturarak ve trade-off'ların tartışılmasıyla başlanabilir diyor. Daha sonra 5 dakika bir API spesifikasyonunun, şablonunun, taslağının oluşturulmasına harcanabilir ve daha sonra işte veri modelinin tasarlanması, analytics kullanılacaksa işte nasıl implemente edilecek, bunun tartışılması, daha sonra işte failure tasarımı, graceful degradation, monitoring, alerting, işte load balancer vesaire, yüksek availability ve işte maintenance vesaire gibi konulardan bahsedilmesi önerilmiş.
Burada gerekliliklerin açığa kavuşturulması topic'inde diyor ki business gereksinimlerini tek tek yazmanıza gerek yok ve ayrıca mülakatın ilk adımı bu. 10 dakika harcayın çünkü bu zaten mülakat süresinin yaklaşık %20'sine denk gelecek. Bir dakika sistemin genel amacını tartışarak başlayabilirsiniz ve bu büyük resme nasıl uyuyor tasarlayacağımız sistem, business gerekliliklerine nasıl uyuyor, bunu tartışarak başlayabilirsiniz diyor. Bunun haricinde yine her sistem, neredeyse her sistemde olan ortak bazı endpointler, işte health endpoint'i, sign up, login endpointlerinden bahsedebilirsiniz kısaca diyor. Ama bundan hani burada fazla vakit kaybetmeyin demiş aynı zamanda. İşte mesela Spring Actuator dependency'sini ekleyerek işte onun kendi implemente ettiği health endpoint'i vesaire ile uygulama ayakta mı veya işte bir problem var mı, bunu takip edebilirsiniz demiş. Bunun haricinde uygulamayı kim ve nasıl kullanacak? Burada farklı kombinasyonlarda kullanıcılardan bahsetmiş. Mesela işte manuel ve consumer bir kullanıcı uygulama app üzerinden gelebilir, web üzerinden gelebilir veya programatik ve enterprise, kurumsal kullanıcı da API to API bizim servisimize bir call yapabilir. Dolayısıyla bunları tartışarak devam edin demiş. Sonra kullanıcı rollerini listeleyin ve ardından da kullanıcılar ve operasyon birimimiz arasında bir iletişim olacak mı? Olacaksa da bu konulara değinin demiş. Ardından da non-functional gereklilikler, işte scalability, işte reliability, bu konular tartışılabilir diyor. Scalability konusunda günlük ne kadar user'a hizmet vereceğimiz vesaire, bunların tartışılması gerekiyor demiş. Daha sonra bir domainde her şeyi bilmeniz mümkün değil diyor. Dolayısıyla sizin bu mülakattaki amacınız işte eleştirel düşüncenizi, dikkate detaya dikkat ettiğinizi ve işte tevazunuzu ve öğrenmeye meyilli olduğunuzu gösterin diyor. Bunun ardından da az önce dediğim gibi non-functional gereklilikler, işte reliability, scalability vesaire gibi konulardan bahsederek devam edebilirsiniz demiş. Daha sonra işte bu ilk 10 dakikalık kısımda gereklilikleri anlatıp netleştirdikten sonra İkinci kısım olan API spesifikasyonunun taslağını oluşturmaya geldi sıra. Burada 5 dakika harcayın diyor. Dolayısıyla fazla vakit kaybetmeyin. Get, post, put, delete endpointlerinin bir kaba taslak pseudo şekilde metot signature'larını, metot imzalarını pseudo şekilde önünüzdeki deftere not alın. İşte bunun haricinde ortak API endpointleri, health, sign up, login vesaire varsa bunlardan yine bahsedin diyor ve daha sonra da kullanıcı ve veri arasındaki bağlantıyı kurun demiş. Bu diyagramları çizin. Bunları da 4 fazda, 4 aşamada çizebilirsiniz diyor kitap. Birinci fazda her kullanıcı tipine özel bir kutu çizin. Daha sonra her sistemi temsilen bir kutu çizin ve daha sonra da kullanıcı ve sistemler arasındaki bağlantıları kurun, bağlantıları çizin diyor. İkinci fazda ise request nasıl işlenecek, nerede depolanacak, işte PostgreSQL vesaire mi kullanacağız yoksa başka bir DB mi kullanacağız, nerede depolayacağımızı tartışabilirsiniz diyor. Bunun haricinde işte non-functional gerekliliklere göre farklı tasarımlar oluşturun. İşte real time veya eventual consistency için farklı farklı tasarımlar oluşturun demiş. Ortak servisleri göz önünde bulundurun diyor. Üçüncü fazda sistemleri komponentlere parçalayabilirsiniz diyor. Sistemleri komponentlere parçalayabilirsiniz. Bunlar da işte kütüphaneler ve servisler olacak şekilde sistemleri parçalarına ayırın. Bunlar arasındaki bağlantıları çizin ve daha sonra da loglama, monitoring ve alerting konularını göz önünde bulundurun. Security'yi göz önünde bulundurun diyor. Ve dördüncü fazda da bizim sistem tasarımımızın bir özetini dahil edin ve işte uygulamanın gelişmesiyle birlikte yeni ihtiyaçlar hasıl olduysa bunlara da cevap verecek şekilde tasarımı güncelleyin diyor. Daha sonra bu chapter'ın büyük bölümünde loglamadan ve loglamanın öneminden bahsetmiş. Observability diye bir terimden bahsediyor. Observability de aslında izlenebilirlik. Yani bir sistemin ne kadar iyi enstrüman, ne kadar iyi tasarlandığını ve içeride neler olduğunu takip edebilmemiz için izlenebilirliğinin iyi olması lazım. Bunun da monitoring ve alerting'in de 3 ayağı var diyor. Bunlar da metrikler, dashboardlar ve alarmlar. Metrik bizim ölçebildiğimiz bir değişken. Yani bu error sayısı, latency veya işte işleme süresi olarak geçebilir.
Veya işte exception sayısı olabilir. Bunun haricinde dashboard'da bir servisin core metriklerinin bulunduğu bir dashboard. İşte biz Splunk kullanıyoruz. Bazıları, başkaları bazı servisler kullanıyor. Kitapta bunlardan bahsetmiş. İşte bir free open source olan sistemler var demiş. Alerting için Zabbix kullanılabilir veya işte paralı olarak da Splunk var vesaire gibi bunlardan bahsetmiş. Alarm da servisin sahiplerine bir problem olduğunda gönderdiğimiz, işte bizim burada kullandığımız Zabbix veya Splunk alertler buna örnek gösterilebilir. Ve bunlar, bu metrikler, dashboardlar, alarmlar log datasının işlenmesiyle üretildiği için loglama çok önemli diyor takip edilebilirlik açısından. Loglamada göz önünde bulundurmamız gereken bazı hususların altını çizmiş. Loglar, tool'lar, araçlar ve otomasyon araçlarıyla parse edilebilmesi açısından kolay parse edilebilir yapıda olmalı. Her logda unique bir identifier olmalı ki işte o logda hangi metotta veya kodun hangi akışta olduğunu takip edebilelim. Ondan sonra loglar kısa ve okuması kolay olmalı. Logları yine kategorilere ayırın demiş. İşte debug, info ve error gibi. Bunun haricinde loglarda kişisel veri, hassas bilgi paylaşmayın demiş. Alarmlara yanıt verme hususundan bahsetmiş. İşte burada bir takımda on-call takvimi olur ve bu on-call takviminde de alarmlara yanıt verilir on-call engineer demiş. Ama burada on-call engineer, on-call'daki mühendis arkadaşımız konuya hakim olmayabilir diyor. Dolayısıyla daha önceki on-call problemlerinden bir guideline, bir runbook oluşturulabilir demiş ki aynı problemlere tekrar sorun arayarak vakit kaybedilmesin. İşte burada bunlar ortak bir yerde bulunabilir. İşte bir guideline oluşturup bunu bizim Confluence'umuz gibi bir yerde bulundurup yeni gelen on-call'daki arkadaşların kolayca yanıt verebilmesi sağlanabilir demiş. Devamında search bar'dan bahsetmiş. Neredeyse her app'te bir search fonksiyonu olur. Dolayısıyla search için iki tane teknikten bahsetmiş. Eğer geçici ve hani vakit darsa SQL ile yapılabilir ama bu geçici olmalı ve daha sonra Elasticsearch ile daha iyi bir implementasyonla değiştirilmeli demiş. Çünkü bu işte iLike'la veya like'la bir SQL query'si attığımızda bunun işte kişiselleştirilmesi, customize edilmesi bu search query'sinin zor ve bunda işte Elastic'teki bir özellik olan işte fuzziness veya weight gibi özellikler yok. Dolayısıyla bu sadece aradığınız kolonda bu yazdığınız işte like'ın yanında yazdığınız içerik varsa geliyor ama Elastic'te ise ağırlıklandırarak işte size bir liste dönüyor demiş. Dolayısıyla en iyisi Elasticsearch kullanmak demiş. Daha sonra Elasticsearch ile SQL'i kıyaslamış. Demiş ki Elasticsearch SQL'in yerine de kullanılabilir. Aslında burada Elastic'te iki konsept var demiş. Biri query context, diğeri filter context. Dokümantasyonda filter context'i için şunu söylemiş. Bu doküman bu query cümlesiyle eşleşiyor mu? Bunun tek bir cevabı olur. Yes ya da no'dur. Ama asıl bizim ilgilendiğimiz kısım ise query context'idir demiş. Query context'i de SQL sorgusu gibidir. Size bir işte liste, bir tablo gibi bir şey, bir cevap döner. Dolayısıyla query context ile ilgileniyoruz ve Elasticsearch SQL'in yerini alabilir. Yani hem search için hem query için Elasticsearch kullanılabilir ve işte bu sayede duplike kayıt ihtiyaçları elimine edilebilir. Ama genel olarak piyasada Elasticsearch'ün SQL ile birlikte kullanıldığı, birbirini tamamladığından bahsedilmiş. Daha sonra mülakat sonrası yapacağımız kişisel değerlendirmeden işte almamız gereken notlardan bahsetmiş. Mülakatın ardından hemen hafızanız tazeyken mülakatta sorulan soruları, çizdiğiniz diyagramları, verdiğiniz cevapları bir not düşün. Daha sonra işte bu cevap üzerine işte kendi kişisel değerlendirmenizi yapın. Gereken soruları sordunuz mu? Hangi konularda eksik kaldınız? Ve yine mülakatta mülakatı yapan kişiye şunu söyleyebilirsiniz diyor. Hani bir feedback isteyebilirsiniz. Yine işte mülakatın en son aşamasında da şirketle alakalı sorular sorabilirsiniz. İşte ömrünüzün birkaç yılını geçireceğiniz şirketi iyi tanımanız önemlidir demiş.
Özet. Özet aşamasında da yine işte her şey bir trade-off'tur. Low latency, yüksek availability maliyeti ve kompleksiteyi artırır. Yani belli alanlardaki gelişmeler diğer alanlarda aslında geriye gidiştir demiş. Zamanı her zaman aklınızda bulundurun, akıllıca kullanın, önemli noktaları açığa kavuşturun ve asıl zamanı önemli noktalarda harcayın, onlara odaklanın diyor bu chapter'da. Onun haricinde sistemin gerekliliklerini işte açığa kavuşturarak, açıklayarak tartışmaya başlayın ve işte sistemin yeteneklerini optimize edebilmek için gerekli trade-off'lar neler olabilir, bunları tartışın. Bir sonraki aşamada API spesifikasyonunun şablonunu oluşturun ve daha sonra da işte kullanıcı ve veri arasındaki bağlantıları çizin diyor.